Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA 2015 Ultimate Team oynayacağım. İkinci bölüm. Geçen maçta yaptıklarımızı eğer hatırlamıyorsanız bize yani geri hep söylemiyorum. Hızlı simülasyon maçı yapmıştık. Şimdi kendimiz yapacağız. Formalarım da kötü ya. Yok klasik. Özelleştir ne? Yarı pro. Bir o yakışır mı ya? Yarı pro. Ben ne diyorum, benimkiler ne gol atamıyor. Altı. Arkadaşlar. Geçmiş olsun bize en iyisi. Onu diyeyim. Ayıpladım takımı ama bilmiyordum böyle olacağını. Yani böyle olacağını değil. Yarı pro olduğunu bilmiyordum. Bu da bana sürpriz oldu. İnşallah çok fark yemez yani. Bak topu kaptıracağım ya. Bak bunlar ana bunlar ama bunlar da aptal çıktı ha. Ya az önce simülasyonda hiç donmuyor ya. Arkadaşlar vallahi hiç kusura bakmayın. İlerideki zamanlarda düzeltmeye çalışacağım. Oo, nasıl bir donma o ya? Bir video vallahi daha iyiydi ya. Bir tek bende de olsa daha iyi. Video izliyorum. Şeyde de çok donuyor yani. İzlerken de yani. Oynadığımla aynı yani. Videoda sorun yok da. Oha. Ne yaptın lan orada? Vallahi bizim kamiller de fena değil ha. Of, çok dondu arkadaşlar. Çok dondu. Birazdan geri döneceğim. Hemen. Hop. Geri döndük arkadaşlar. Az önce hiç donmuyordu. Bak şimdi deli gibi donacak. Bak bak bak, adamın yürüyüş bile sorun ya. Arkadaşlar bu arada yani BBB 2K16 da çekebilirim. İşte o da kamera sıkıntısı var. Eğer kabul edecekseniz yani çekeyim arkadaşlar. Hikaye modu filan. Hikaye modu da biraz ilerledim zaten. Of, çıldırdı arkadaşlar. Yine birazdan döneceğim. Çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar. Ne gol attım ne yedim.
Öyle donma ya. Çok şikayetçisiniz biliyorum. Şu o ya, asıl zevk zaten izlemesi yani bu maç oynama izlemesi. Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok ya, çok donuyor. Mağaza. Mağaza. Oo, çok iyi vermişim. Bakayım. Oo, para. Oo, bana göstermeyecek. Hoppa. Ne paketi bu? Gümüş. Karantin. Yapalım bir çabuk maç. Karşımıza kimi alalım? Türk alacağız. Yok, yanlış oldu. Galatasaraylıyım ama karşıma kimi alacağım? Aa, Fenerbahçe. Yani yenilmek istemiyorum hiçbir türlü. Bu da benim takımım. Takımım mi? İsmini ben koymadım ki. Koyacağım. Yani hadi be. Simülasyon. Söyleyemiyorum. İşte söyleyemediğim şey daha zevkli. Hop arkadaşlar. Hoppa. Size niye sesler gelmiyor? Anlayamadım. Hop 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 hop. Arkadaşlar. Şu an sessizlik bir içerisindeyim. Çünkü biz atak yapamıyoruz. Rövaşata. Kale tutmaz. Aman gol oldu. Adamsın sen be. Sen adamın dibisin, dibisin, dibisin. O ya adamın dibisin. Nah durdurur o işte. Ne? Harbiyi bulmaya. Hadi bulsun harbiyi. Hop. Şu bak çekmeyin işte. Beceremezsiniz siz. Bunu tek ben becerebiliyorum. Tek ben. Erkin. Evet. <gasps> Sert bir orta. Evet.
Hoppala, maç bitti. Yani ilk yarı bitti, başladı şimdi. Nani, Nani bir orta. Hamle yapıyor. Ali Harbi. Aa, evet. Sof. Nani sert bir orta yaptı. Diogo açıyı buldu ve şut çekti. Gol. Gol, gol, gol. 1-1'i buldu Fenerbahçe. Ve bizim takımımız ismi olsun. Takımımız yani işte. Oha. Oradan sen erkeği ne durduracaksın ya? Bir de faul yedik. İyi mi? Oradan ravaşata mı çekilir? Salak adam. Hadi keseme. Oo, gol. Gol geliyor. Gol. Evet, 2-1. Evet işte benim takımım bu. Bu tuttuğunu affetmez. Evet. Üçüncü golü kim istiyor arkadaşlar? Üçün birini verin. Evet, 3-1. Bizim adam vurduysa gol. 3-1. Yani Demirel kaleciye bak. Gidip dandik dandik takımları koyuyorlar karşımıza ya. 4-20. 4-1 istiyoruz. Hayır. Geri niye oynadınız? Veya oynattınız. Hadi be. Hadi bırak sana topu. Adamım sakatlandı. Hayır olamaz. Slows. Dursun. Devam etsin. Düzelteceğim ben. Hadi be, bari korner olsun. Maç bitti. Yendik. Paket de alacağız. Hop. Ayrıca bir de para. İyi arkadaşlar ya. Geçmiş olsun yani Fenerbahçe. İki tane verecek bize. Oo. Bir ikisi de keşke altın olsa ya. Gümüş. Bu bronz mu yok ya? Galiba yanlış söylüyorum. Karıştırıyorum bunları.
Bronz bronz gümüş. Hop, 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 hop. Ana açtım yanlışlıkla. Olsun. Sizler için de üçünü de bu videoda açalım. Niye kaldım böyle? Ama daha çabuk açılıyordu. Hop, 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 hop. Dilerseniz bu videoyu burada sonlandırırım arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Videosuz.